Kondansatör, doğru akım devrelerinde yük depolamak, alternatif akım devrelerinde frekansı ve empedansı değiştirmek için kullanılan devre elemanıdır. İki adet iletken paralel levhanın arasına akımı geçirmeyen, yani dielektrik bir madde konmasıyla oluşur. Kullanım amacına göre değişik şekilleri vardır. Bir kondansatörün yük depolayabilme kapasitesine sığa denir ve C eşittir Q bölü V şeklinde gösterilir. Sığa, kondansatörün geometrik şekline bağlıdır. Düzlem levhaların sığası C eşittir epsilon sıfır çarpı A bölü D eşitliğiyle bulunur. Kondansatörler doğru akıma bağlandığında dolana kadar yük depolarlar ve devreden akım geçer. Kondansatörler dolduktan sonra devreden akım geçmez. Alternatif akıma bağlı kondansatörler direnç gibi davranır ve devrenin frekansını değiştirmek için kullanılır.
Kondansatörlerin uçları arasındaki V gerilimi aynıdır. V bir eşittir V iki eşittir V üç eşittir V. Her kondansatörün elektrik yükü Q bir eşittir C bir çarpı V, Q iki eşittir C iki çarpı V, Q üç eşittir C üç çarpı V eşitliğiyle bulunur. Toplam yük, kondansatörlerin yükleri toplamına eşittir. Q toplam eşittir Q bir artı Q iki artı Q üç eşittir C bir çarpı V artı C iki çarpı V artı C üç çarpı V. Birden fazla kondansatörün yapmış olduğu işi tek başına yapan kondansatöre eşdeğer kondansatör denir. Eşdeğer kondansatörün sığası C eş eşittir C bir artı C iki artı C üç şeklinde bulunur. Kapasiteleri eşit olan N sayısındaki kondansatör paralel bağlandığında devrenin eşdeğer sığası C eş eşittir N çarpı C'dir. Kondansatörler paralel bağlandığında levhalar birleştirilerek yüzey alanı büyük bir kondansatör yapılmış olur.
Kondansatörlerin uçları arasındaki V gerilimi V eşittir V bir artı V iki artı V üç ile bulunur. Seri bağlı kondansatörlerin yükleri aynıdır. Bataryadan kondansatörlerin çektiği toplam yük, bir kondansatörün çektiği yüke eşittir. Q T eşittir Q bir eşittir Q iki eşittir Q üç eşittir C bir çarpı V bir eşittir C iki çarpı V iki eşittir C üç çarpı V üç. Eşdeğer sığa bir bölü C eş eşittir bir bölü C bir artı bir bölü C iki artı bir bölü C üç eşitliğiyle bulunur. Sığaları eşit olan N sayıdaki kondansatör seri bağlandığında devrenin eşdeğer sığası C eş eşittir C bölü N'dir.